Gençler, A Y T sorularıyla beraberiz. Aşağıda verilen olaylardan hangisini yöneten merkez beyin kabuğunda, yani beynin istemli merkez kalıbında bulunmaz demiş arkadaşlar. Biliyorsunuz biz uç beyinde istemli kas reflekslerimizi düşünme, hayal kurma, problem çözme gibi durumları yönetiyoruz ve beş duyu organından gelen haberleri yorumluyoruz. İstemli kas hareketleri, duyu organlarından gelen uyarıları değerlendirme, konuşma, öğrenme gibi durumlarımız söz konusu. Ama göz bebeği refleksini arkadaşlar bizim orta beyin dediğimiz bölüm denetlemekte. Bir insanın sindirim kanalında arkadaşlar yağların yeterince sindirilemiyor olması. Şimdi yağları biz nasıl sindirmeye çalışıyoruz, o önemli. Bir karaciğerin gönderdiği safra sıvısı ile bir mekaniksel sindirim yapıyor. Sonra pankreastan gelen lipaz enzimiyle yağları tamamen sindirmeye çalışıyoruz. Bu arada safranın koledok kanalı yardımıyla geldiğini lütfen unutmayalım. Şimdi yeteri kadar sindiremememizin sebebi bunlardan birisinden kaynaklanıyor olabilir. Karaciğerde safra üretiminin azalması mantıklı veya o safranın kanalının tıkanması mantıklı veya yeterli miktarda enzim üretilememesi yine bizim için yağları yeteri kadar sindiremememizin nedenleri arasında arkadaşlar yer alabilir. Şimdi böbrek toplar damarına verilen işaretli bir alyuvar hücresi beyin kılcallarına ulaşmış. Şimdi mantıklı düşünelim arkadaşlar. Şimdi şu bizim böbreğimiz. Böbrekten böbrek toplar damarıyla gittik. Şimdi bu böbrek toplar damarı ne taşıyor? Kirli kan taşıyor. O zaman ne yapması lazım? Bizim kalbimizin arkadaşlar sağ kulakçık bölümüne ulaşması lazım. Ama böbrekten çıkan bu kan beyne direkt ne yapmıyor? Şey pardon, kalbe direkt ne yapmıyor? Ulaşmıyor. Önce alt ana toplar dediğimiz bir damara uğruyor ve alt anadan ne yapıyor? Kalbin sağ kulakçığına iniyor. Şimdi bizim istediğimiz neymiş? Hani beyindeki kılcallara gelmesi. E şimdi ben kalbin sağından beyne ulaşma şansım yok. O zaman mutlaka nereye uğramanız lazım? Akciğere uğramanız lazım. Kanı temizlemeniz lazım. Akciğerde temizlenen kanın tekrar kalbe gelip kalpteki aort damarından çıkıp ne yapması lazım arkadaşlar? Beyin kılcallarına geç, beyin kılcallarına doğru hareket etmesi gerekiyor. Şimdi kimden geçmedi? Karaciğerden geçmedi. Kimden geçmedi? Böbrekten geçmedi. Zaten böbrekten çıkmıştı. Ama kimden geçti? Kalp ve akciğerden arkadaşlar geçmiş oldu. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar solunum sistemi sorumuz. Şimdi dikkat ederseniz ne diyor? Sağlıklı bir insanın diyafram kasının kasılarak diyor. Yani otomatikman bizim soluk almamızı istiyor. Soluk alma mekanizmasını oluşturmamızı istiyor bu. Ee, soluk almada neler olur demiş hocamız. Şimdi şu bölge, yani diyaframın altındaki bölge biz karın boşluğu diyoruz. O zaman bu bölgede bir düşüklük yaşanacağı için oradaki basıncın azalması değil artması gerekiyor. E biz göğüs kafesini soluk alırken e, öne doğru hareket ettiğimize göre o oradaki boşluğun, yani göğüs boşluğunun artması gerekiyor. Havanın akciğere dolması lazım. Ama havanın akciğerden dışarı çıkması değil, çünkü biz şu anda soluk alma mekanizmasını görmekteyiz arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Ee, işte zigot oluşmuş. İkili bir hücre grubu, dörtlü hücre, morula dediğimiz bir hücre grubu, blastula, e, embriyo ve fetüs dediğimiz yapılar oluşmuş arkadaşlarım. Şimdi bize soru şu: İnsanda döllenme itibaren embriyonik gelişimi aşamaları gösterilmiştir diyor. Bu evrelerden hangileri endometriyuma tutunma ve rahime gömülme olayı gerçekleştikten sonra meydana gelir? Peki biz rahime nerede oturmuş olacağız arkadaşlar? Pardon, ben şekli şuraya alayım arkadaşlarım. Biz rahme artık bizim için arkadaşlar morula safhasıyla beraber artık nerede olmuş olacağız? Rahimde olmuş olacağız. Ve rahime gömülme olayı gerçekleştikten sonra dediği için bizim için arkadaşlar artık rahime oturduktan sonraki süreçler bu şekilde düşünülebilir arkadaşlarım. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Yine bir şekil sorusu. Çizgili kaslarımız bakın laktik asit üretmiş. O laktik asit beyine aktarılmış. Beyinde yorgunluk, uyku ve ağrı merkezleri uyarılmış. Laktik asit tekrar kan üzerinden dinlenme durumundaki bir bireyde e, karaciğere girmiş ve karaciğerde ya piruvata dönerek o ikili solunuma katılmış ya da glikoza dönerek glikojen haline depolanmış. Acaba diyor hocamız arkadaşlar, ben biraz daha müsaadenizle yukarı çıkarayım. Acaba diyor <clears throat> buna göre hangilerine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Laktik asit fermentasyonu ile enerji üretimi kaslarda ve karaciğerde gerçekleşir. Yanlış bir ifade. Çünkü karaciğerde laktik asit fermentasyonu yapmıyoruz. Sadece laktik asidin dönüşümünü yapıyoruz. Laktik asidin kandaki artışı egzersiz sırasında gerçekleşir. Yani olabilir çünkü biz e, egzersiz sırasında e, yeteri kadar oksijen alamadığımız için hani böyle bir durumun ortaya çıkma durumu söz konusu. Beyin hücreleri kan yoluyla gelen laktik asit moleküllerinden O ikili solunumla A T P üretir. Yanlış, çünkü laktik asidin O ikili solunumla A T P üretildiği yer beyin değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karaciğer bölgesidir. O yüzden bu cümleyi de alma şansımız açıkçası olmayacaktır arkadaşlar. Başka bir sorumuz arkadaşlarım. Fotosentezi demiş arkadaşlar. Olaylarının sırasını bize söyler misiniz demiş. Şimdi bakın bu tip sorularda lütfen öncelikle iki evre üzerinden düşünelim. Işığa bağımlı, ışıktan bağımsız. Işığa bağımlının hikayesi neydi? Işığa bağımlı arkadaşlar. Biz e, klorofil, E T S, ışık, işte su moleküllerini falan kullanıyorduk. O yüzden klorofilin indirgenmesi veya yükseltgenmesi olayı bizim için ilk evre olan ışığa bağımlı da oluyor. Işıktan bağımsızlarda ise biz ne yapıyorduk? İşte bu A T P'leri veya N A D P H'ları bu evrede yükseltgeyip oradan ne yapıyorduk? Glikoz moleküllerini üretmeye çalışıyorduk. O zaman N A D P H molekülünün yükseltgenmesi bir kere hangi evrede olacak? İkinci evrede olacak. Ve pegal dediğimiz glikozdan bir önceki süreci anlatan molekül de yine bizim için ışıktan bağımsız evrenin elemanı olacak. O zaman bir kere bizim için seçeneklerin bir ile başlaması gerekiyor. Ardından N A D P'lerin yükseltgenip H'ları bırakması gerekiyor ki pegaller oluşsun ve oradan da ne yapılabilsin? Glikoza dönüşüm yapılabilsin arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz arkadaşlarım.
Yukarıda diyor bir molekülün arkadaşlar yapısal özelliği verilmiş. Dikkat ederseniz urasil şekeri var, işte pardon riboz şekeri var ve urasil bazı var. Bunun D N A'da olma şansı otomatikman yok. Mesaj R N A'da olabilir mi? Olabilir. Çünkü urasil bazı var. A T P'de riboz şeker var ama orada da arkadaşlar adenin bazı olduğu için alamıyoruz. Polipeptit yani bir protein yapısında zaten bu moleküllerden bahsetme şansımız açıkçası olmayacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz arkadaşlarım. Ee, sorumuz diyor ki kılcal damarlarında kılcalın atar ucunun genişlemesi ile, yani kılcal damarın atar damar ucunda bir genişleme var. Dikkat ederseniz bakın normalde kırk milimetre civarı basıncın olması gerekirken bakın neredeyse altmışlara dayanmış basınç. Şu alan ve şu alana dikkat edin arkadaşlar bakın. Biz bunu nasıl yorumlayacağız? Biz bunu şöyle yorumlayacağız arkadaşlar. Bu kılcal damar. Şu atar ucu, bu toplar ucu arkadaşlar bu şekilde. Tamam. Yani şöyle bir durum söz konusu. Bu bölümde bir verme, yani kılcal damardan madde çıkma durumu söz konusu oluyor. Bu bölümde ise kılcal damar doku sıvısından ne alıyor? Madde alıyor. Dikkat ederseniz doku sıvısında bir birikim oluyor. Çünkü damardan çıkan maddenin damara giren maddeden oldukça fazla olduğu anlaşılıyor. Kandan süzülen su miktarının geri emilenden fazla olmasını bu şartlarda beklerim. Doku sıvısında fazla birikme olacağı için ödem olma durumu söz konusu olabilir. Kılcal damarın atar damar ucunda daha fazla kanın kılcal damara girmesi mantıklı olabilir. Çünkü kılcal damarın atar ucu ne olmuş? Genişlemiş. O yüzden burada daha fazla kanın kılcal damara girme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Başka bir sorumuz, sağlıklı bir insanda diyor glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne süzülen sıvı piramit kanallarına ulaşıncaya kadar hangisi gerçekleşmez diyor. Yani bizim mantığımız şu arkadaşlar, biliyorsunuz şu bizim bir nefron yapımız şu şekilde. Değişik bölümleri var. Şu da oradaki glomerulus yumağımızda. Bowman kapsülü, proksimal tüp, Henle kulpu, distal ve piramit kanalları dediğimiz bölümlerde söz konusuydu. Adana seçeneği üre moleküllerinin toplama kanalları geri emilmesi. Yani bizim piramit kanalları dediğimiz bölümde ne yazık ki biliyorsunuz ürenin yüzde ellisi geri emiliyordu. Glikoz molekülleri proksimal tüpte geri emiliyordu. Evet, proksimal tüpte glikoz molekülleri geri emiliyordu. Hatta yüzde yüz emiliyordu. Ama kreatin molekülünün tamamının, yani bizim için şu an için bir atık modunda olan bu maddenin tamamını geri emmedi gibi durumumuz yok. Suyu zaten biliyorsunuz Henle'nin çıkan kolu haricinde bütün kollarda su emilimini görüyoruz biz. Yine tuzların da geri emilimi arkadaşlar Henle kulpunda veya diğer bölümlerde de yapılmakta arkadaşlarım. Ee, bir diğer sorumuz arkadaşlar göz tabakaları ile ilgili bir sorumuz var. Gözün yapısını oluşturacak şekilde gösterilen bölümlerle ilgili ne yanlıştır demiş arkadaşlar. Şimdi bir nolu bölüm dikkat ederseniz sert tabakayı gösteriyor. En dış şu şekilde. İkinci tabaka damar tabakayı gösteriyor arkadaşlar. Ve üçüncü tabakada arkadaşlar retina dediğimiz bölümü göstermekte. Ee, ilk cümle bir numaralı yapı gözün kan damarlarını içeren koroid damar tabakasıdır. Zaten olma şansını kaybetti. Çünkü en dışa saran bölüm bizim için arkadaşlar sert tabaka, damar tabaka iki nolu bölümü gösteriyor.
Peki damar tabakada ne var? Kılcal damarlar var. Bizim için arkadaşlar merceğimiz var. Yine göz bebeğimiz var. Yine bizim iris dediğimiz tabaka durumu söz konusu burada. Askıcı bağlarımız yine gözün merceğini tabi tutan bölümlerimiz bu bölümlerde bulunmakta arkadaşlarım. Başka bir sorumuz arkadaşlarım. Ee, aşağıdaki verilen etkenlerden hangisinin ortaya çıkmasında böbrek üstü bezlerinden salgılanan hormonların rolü yoktur? Şimdi böbrek üstü bezlerinden bizim ne çıkışımız var? Biz böbrek üstü bezlerinden kortizol çıkışı yapıyoruz arkadaşlar. Biz böbrek üstü bezlerinden yine arkadaşlar aldosteron dediğimiz bir hormon çıkışı yapıyoruz. Biz böbrek üstü bezlerinden adrenalin ve nöradrenalin dediğimiz arkadaşlar çıkışlar yapmaktayız. Aynı zamanda az da olsa bir cinsiyet hormonlarının çıkışlarında olmasını arkadaşlar beklemekteyiz. Şimdi kan şekerinin artmasını burada adrenalin tetikleyebilir veya kortizolun uzun süreli açlık dönemlerinde yağ ve şey biliyorsunuz proteinleri şekere dönüşmesi durumu söz konusu. Böbrek tarafından tuzun ve suyun geri emilmesi bizim için yani aldosteron üzerinden bir tuz emilimi gerçekleştirilebilir. Protein ve yağların yıkımıyla oluşan monomerlerden yeniden glikoz sentezlenmesi yine dediğimiz gibi arkadaşlar kortizol etkisi olabilecek bir şey. Kan basıncı artışı yine adrenalin etkisi var. Süt bezleri, süt üretiminin uyarılması ve sütün salgılanması arkadaşlar biliyorsunuz. Bu bizim için e, ovaryum üzerinden gelen hormonlar ve e, yine oksitosin üzerinden gelebilecek bir uyarı tarafından yapılma durumu söz konusu. Son sorumuz arkadaşlar. A D H hormonu yetersiz salgılandığında neler ortaya çıkar demiş. Şimdi A D H neydi? A D H bizim böbreklerdeki suyu geri emmemizi sağlıyordu. Eğer A D H'ın eksikliği varsa biz su emmek yerine suyu idrardan bol kaybetme durumu söz konusu oluyordu. Yani seyreltik bir idrar oluşturuyordu. O yüzden idrar miktarının artmasını bekleriz. Ama A D H'ın eksikliği glikozun idrarda rastlanıp rastlanmamasını etkileyen bir durum değil. Veya kalsiyum iyonlarının e, emilip emilmeyeceğini etkileyen bir durum değil. Çünkü biz insülinin e, etkisiyle glikozun rastlanıp rastlanmayacağını, e, parathormon etkisiyle de kalsiyumun rastlanıp rastlanmayacağını biliyoruz. O yüzden A D H'ın etkisiyle ortaya çıkacak durumun yalnız bir üzerinden söyleme durumumuz arkadaşlar söz konusudur.